Sen kimsin ey Müslüman? Ümmetler ve milletler hayatlarını huzur içinde devam ettirebilmeleri için yüzlerini tevhidin ilahi nuru ile aydınlatmaları, kalplerini Hazreti Resulullah'ın muhabbetiyle doldurmaları, arzularını Kur'an'ın fikriyle canlandırmaları ve sonra nasıl bir millet olduklarını bilmeleri lazımdır. Bu yaşamanın, ayakta durmanın temel şartıdır. Çünkü aslını bilmeyen bir millet geleceğinden emin olamaz. O halde Müslüman kardeşim, sen kimsin? Aslın, esasın ne? Sen ki Allahü Teala Hazretlerinin لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, muhakkak biz insanı en güzel bir şekilde yarattık hitabına muhatap olan ve bu ilahi hitabın hakkını veren Allah'ın en sevgili kulusun sen. Sen alemlere rahmet olarak gönderilen ve o dehşetli mahşer gününde herkesin nefsi nefsi diye çırpınacağı bir zamanda secdelere kapanıp ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi isterim ya Rab, ümmetimi bana bağışlamadıkça secdeden kalkmam diye feryat edecek olan Habibi Kibriya'nın ümmetisin sen. Sen kırk sene yatsı abdestiyle sabah namazını kılan İmam-ı Azamların arkasındasın sen. Sen misafir kaldığı evde gece sabahlara kadar ayakta duran ve biz Kur'an'ın bulunduğu odada ayaklarımızı uzatıp yatmaktan haya duyarız diyen Osman Gazilerin torunusun sen. Sen sevgili Peygamberimizin müjdesine nail olup İstanbul'u Bizans'ın kokmuş ahlakından kurtararak İslam'a teslim eden, yeni bir çağ kapatıp yeni bir çağ açan fatihlerin neslisin sen. Sen Allah yolunda cihata çıkan ve karşısında Atlas okyanusunu görünce atını sürüp kılıcını çeken, Ya Rabbi şahit ol, Önüme şu uçsuz bucaksız derya çıkmasaydı senin şanını daha ileri götürürdüm diye feryat eden, gözyaşı döken mücahitlerin peşindesin sen. İşte Müslüman kardeşim, sen busun. Senin esa, aslın, esasın bu. Onun için uyuşuk uyuşuk oturamazsın sen. Tembel tembel yatamazsın sen. Komşun açken tok gezemezsin sen. Doğruluktan, dürüstlükten, hak yoldan, İslam'dan ayrılamazsın sen. Amerikan, Rusya kafirlerine güvenemezsin sen. Kahvelerde, meyhanelerde vakit tüketemezsin sen. Allah'a ve peygambere, Kur'an'a tam manasıyla sarılman lazımdır kardeşim. İşte sen busun, aslın, esasın budur kardeşim. Sen bu yolda devam edeceksin. Sen kimsin ey Müslüman? Ümmetler ve milletler hayatlarını huzur içinde devam ettirebilmeleri için yüzlerini tevhidin ilahi nuru ile aydınlatmaları, kalplerini Hazreti Resulullah'ın muhabbetiyle doldurmaları, arzularını Kur'an'ın fikriyle canlandırmaları ve sonra nasıl bir millet olduklarını bilmeleri lazımdır. Bu yaşamanın, ayakta durmanın temel şartıdır. Çünkü aslını bilmeyen bir millet geleceğinden emin olamaz. O halde Müslüman kardeşim, sen kimsin? Aslın, esasın ne? Sen ki Allahü Teala Hazretlerinin لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, muhakkak biz insanı en güzel bir şekilde yarattık hitabına muhatap olan ve bu ilahi hitabın hakkını veren Allah'ın en sevgili kulusun sen. Sen alemlere rahmet olarak gönderilen ve o dehşetli mahşer gününde herkesin nefsi nefsi diye çırpınacağı bir zamanda secdelere kapan.